Hatay'ın Payas ilçesinde 1999 yılı yerel seçimlerinde ilk kez katıldığı yarışı zaferle tamamlayan Bekir Altan, dönemin en genç belediye başkanı olmuştu. İlerleyen yıllarda AK Parti'ye katılan Başkan Altan, o günden bugüne katıldığı 6 yerel seçimden de sandıktan zaferle çıktı. Bölge halkının vazgeçilmezi olan ve her yaştan insanın gönlünü kazanan rakipsiz başkan 2024 yerel seçimlerinde de en yüksek oyu alarak yeniden belediye başkanı seçildi. Mazbatasını alarak göreve devam eden Başkan Altan, halk kazandı diyerek başarısını Payas halkı ile paylaşıyor.
6. dönem deyince ilk döneme gelmemiz gerekiyor. 1999 yılında aday olduğumuzda Türkiye'nin en genç belediye başkanı olarak seçildik. Peşinden ikinci döneme 2004'te başladık. Takip eden dönem 2009, 2014, 2019. 2019 biterken 6. dönem nasıl olacak diye sorguladık. Aday olmak düşüncemizde yoktu ama genel merkezimizin, özellikle Cumhurbaşkanımızın Recep Tayyip Erdoğan Beyefendinin, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Doktor Devlet Bahçeli'nin ve teşkilatların il, ilçe, genel merkez teşkilatlarının aldığı karar gereği bir dönem daha yolumuza devam etmemiz noktasında bir görev tevdi edildi. Bu görev neticesinde sahaya indik. Yaklaşık 60 günlük kampanya dönemini geride bırakıp tekrar 6. döneme halk bize görevi tevdi etti. Ya bunun mutluluğu çok farklı. Türkiye'de nadir yerlerde görülen, herkes sorguluyor. 6. dönemin rekoru mu? Evet, 6. dönem AK Parti'de rekor. 6. dönem Türkiye'de seçim kazanan bir belediye başkanı olarak da bir rekor. Ancak başka bir rekor var mı onu bilmiyorum. Fakat Payas halkının gönlünde yer etmek benim için en önemli rekorlardan bir tanesidir. Görevin tekrar uzatılması bizim için rekorlardan bir tanesidir. Mutluluk, evet, sonsuz bir mutluluk içerisindeyim. Tam 30 yılı geride bırakan bir belediye başkanlığıyla yolumuza devam edeceğiz. Bunun yanında ben 10 yılda kamu yöneticiliğim var. Bu devlete bugün itibariyle tam 35 yılı geride bıraktım. Dönemimin sonunda da devletime, milletime, insanıma da 40 yıl hizmet etmenin onurunu, şerefini yaşamış olacağım. Bekir Altan'ın kazanmasından ziyade bir halk kazandı diyoruz. Burada kaybedeni olmayan bir yarış aslında bu. Herkes göreve talip oluyor. O göreve talip olduğunuz süre içerisinde de halkın en fazla oy verenle görevine devam etmiş oluyor. Dolayısıyla A şahsı kazandı, B partisi kazandıdan ziyade ben halk kazandı, millet kazandı diyorum. Şehrimiz kazandı. Biz nasıl 99'da belediye başkanı seçildiğimizde şehrin suyu akmıyorsa, kanalizasyon Adına herhangi bir çalışma yapılmamışsa, imar yolunun dahi olmadığı bir kentken bugün Türkiye'nin önemli kentlerinden bir tanesi haline geldik. Her şeyden önce o gün belde belediyesiydik, bugün ilçe belediyesi olarak yolumuza devam ediyoruz. Bundan sonra millete daha fazla, milletin ve şehrin ihtiyacı olan hizmetleri daha fazla yerine getirmek gibi bir borcumuz var. Bunu 5 yıllık süre içerisinde hayata geçireceğiz. Halkımız bize güveniyorlar. Güvendikleri için de bizi izlemeye devam etsinler, takip etmeye devam etsinler.